Ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halaka ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rab, okumuş olduğumuz sureleri kabul eyle.
Amin.
Bunlardan hasıl olan sevabı evvelen bizzat sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna hediye eyledik, ulaştır Ya Rab. Ve dahi diğer peygamberlerin, sahabenin, tabi'in, tebe-i tabi'in, ulemanın, evliyanın, Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelmiş geçmiş tüm mümin, müminatın, müslümin, müslümatın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rab.
Amin.
Ya Rab, şu anda el açmış amin diyen kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarına hediye edip vasıl eyle Ya Rab. Ya Rab, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, şu dünyada Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış, bize de bir Fatiha okuyan yok mu diye bekleşenlerin ruhlarına da hediye ededik, vasıl eyle Ya Rab.
Amin.
Ya Rab, bu manevi sofradan Çanakkale şehitlerini haberdar eyle, Sakarya şehitlerini haberdar eyle, Sarıkamış şehitlerini haberdar eyle, Güneydoğu şehitlerini haberdar eyle, Ülkücü şehitleri haberdar eyle. Ya Rab, onların ruhlarına da hediye ediyoruz, vasıl eyle Ya Rab. Ya Rab, bahususu şu anda mezarlarının başında bulunduğumuz, ecdadımızdan geriye kalan, hanedanların torunları olan, Ömer Nurettin Sultan'ın, Selma Sultan'ın ve diğer isimlerini bilemediğimiz sultanların da ruhlarını haberdar eyle. Ya Rabbi bizleri unutanlardan eyleme, bizleri vefasızlardan eyleme, bizleri emanetsizlerden eyleme Ya Rabbi. El Fatiha.
Ben size bir şey anlatayım. Şimdi bunların çoğu